Herkese merhaba arkadaşlar. Babalar kanalına hoş geldiniz. O S M serüvenimiz İngiltere Premier Lig ikinci hafta maçlarına hoş geldiniz. Yanımızda yine Melih var. Melih,
Efendim kardeşim.
rakip kim?
Kardeşim rakibim Chelsea'ydi. Rakibde birisi yönetiyordu Chelsea'yi. İstifa etmiş. Acaba maçı kazandım o yüzden mi istifa etti bakalım.
Vallahi bilmiyorum, benim rakibim de Tottenham'dı. Onu da birisi yönetiyordu. O da istifa etmiş. Arkadaşlar bakın, Chelsea Tottenham şu an boşta. Ve üç dediğimde maçı başlatıyoruz aga.
Hazırım.
üç.
Cansın. Hop ikinci dakikada salladım.
Ah, ben de dörtte bir fırsat kaçırdım.
Messi. Arkadaşlar bu arada transferde bugün oyuncularımız daha hızlı satılıyordu. Al sat yaptık, hemen birazcık para kastık.
Vay. Ben penaltı kaçırdım ya.
Ya zaten penaltıyı atanlar bilmiyorum hakkında iyi şeyler söylemiyorlar. Dakika altı iki sıfır öne geçtim.
Sen çok iyi başladın ha.
Oğlum nazar değdirme ya.
<laughs>
Demek ki bunlar ondan istifa etti aga yenildiği için.
Büyük ihtimal.
Biz bunları o zaman çok güzel yenmişiz ya.
Ve Olison'un golüyle ben bir sıfır öne geçtim aga.
Aa gol yedim.
Gol yedin mi? İyi iyi. Aa, V A R'dan da kontrol geldi ve golümüz onaylandı.
Onlar da VAR'a gitti. Goller onunla onaylandı.
<laughs> Ah, Olise ile bir fırsat daha kaçırdım.
Olise kim aga?
Olise Crystal Palace'ın kendi oyuncusu ya, onu satmadım.
İyi yapmışım ben.
Martinez, Martinez. Habire kaçırıyor Martinez. İyi, Allah'tan rakibim de kaçırıyor ki. Aga ilk yarı bir sıfır galibiyetimle sona erdi benim. Evet aga, sende durumlar ne?
Kardeşim ilk yarıyı iki iki bitti.
O zaman
iki sıfır. iki iki oldu.
üç dediğimde ikinci yarıya başlatalım.
Bakalım. Öyle yapalım o zaman.
O zaman üç.
Başlattım.
Arka arkaya kaçan fırsatlar. Modric mükemmel bir pas. Kulusevski kaleciyle karşı karşıya. Ah, kaçırdı be.
Tüh ya.
Martinez ne yapıyorsun? Mbappe dokundu. Dukara. İkinci gol Dukara.
Benim işler sıkıntıya giriyor ya.
Heung-min son şansını deneyecek. Gol yedim aga.
Kaç kaç.
iki bir oldu şu an.
Bir gol daha bulmam lazım. Dakikalar artık ilerliyor.
Ah.
Ve o golü yetmişinci dakikada Messi ile buldum.
Ve Doukara üç bir öne geçiriyor bizi. Çok rahatlattı. seksen beşte geldi gol.
Hoba! Artı ardına goller dört iki. Kolo Muani yeni transferim.
Vay. Ve aga ikimizin de kazandığı bir gün oldu gibi geliyor. Evet arkadaşlar, maçımızı biz üç bir kazandık. Şöyle hızlıca diğer sonuçlara da bakıyoruz. Aston Villa bir sıfır yenmiş. Manchester United üç sıfır, City iki sıfır, Arsenal iki sıfır ve Melih Chelsea'ye beş atmış. Messi, Chiesa. Sonra bir anda maç iki ikiye gelmiş. Sterling Jackson, Messi, Kolo Muani artılarda tek, seksen altıda tekrar Kolo Muani. Oo, senin Messi var ya, şov yapıyor ha.
Messi ben böyle beklemiyordum. Ben öyle alayım yedek dursun diye almıştım. Çok enteresan.
Evet arkadaşlar, ligde lider biziz. altı puanımız var. Liverpool'un altı. Averaj lideriz. Şöyle hemen bir gol krallığına bakalım. Chelsea'den Jackson'ın üç golü var. Melih'in bir tek Kolo Muani'si var. iki golü var. Bizim Doukara iki gol. Valverde iki gol. Asistlerde Messi lider olması lazım diyordum. iki asist varmış. Messi yeni aldın galiba sen.
Messi bu maçta oynadı sadece ya.
He.
Yani adam akıllı sadece bu maçı var. Bir de iki tane golü var Messi'nin.
İyi iyi. Şöyle kadromuza da kısa bir bakalım arkadaşlar. Mbappe transferimiz. Vlahovic aldık ama tekrardan satışa koydum. Valverde, Barella, Lorenzo Pellegrini yeni transferlerden. Bir Davis aldım arkadaşlar sol beke. Onun dışında stoper transferlerimiz var. Ginter ve Kolasinac. Onun dışında pek bir transfer yapmadık. Üçüncü maç günüm Arsenal'la.
Bir şey diyeyim mi sana? Sen var ya mükemmel bir kadro kurdun birden.
Ben bence de iyi oldu aga.
Birden oldu ama bu hemen aniden gelişti.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum. Çok iyi bir kadroya gidiyorum. Bir de satıştaki oyuncuların bir satılsa çok fazla para gelecek. Mükemmel transferler yapabilirim. Üçüncü hafta maçlarına bir bakalım. Biz Arsenal'la oynuyoruz. Melih Everton'la oynuyor. Aga benim maç zor. Arsenal'ı yenmek.
Seninki de zor.
Evet arkadaşlar, bir O S M videomuzun sonuna, daha sonuna geldik. Yarın üçüncü hafta maçları. O S M videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, yorumlarda sevdiğinizi belirtmeyi unutmayın. Eklemek istediğim şey var mı kardeşim?
Kardeşim çok güzel özetledin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.